Arkadaşlar, hoş gördüm herkesi. Layık, layık, layıkim. Gök tengriye tabiyim. Layık, layık, layıkim. Gök tengriye tabiyim. Layık, layık, layıkim. Gök tengriye tabiyim. Millet İttifakı'na sesleniyorum. Bütün muhalefet partilerine sesleniyorum. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sesleniyorum. Ve Beştepe Sarayı'na sesleniyorum. Lütfen aklınızı başınıza toplayın. Ve benim Hakikat kitabıma ve ana yasama uygun göre bir davranış yapın. Türkiye'nin ve bütün dünyanın kurtuluşu için. Bildiğiniz gibi Tevrat, Zebur, İncil, Kur'an dönemi 24 Temmuz 2021'de o kitapların dönemleri bitti. Şimdi bakın, Tevrat'ın orijinali yok. Sahte kitap, uydurulmuş. Talmud'un da yok. O da sahte uydurulmuş kitap. İncil'in de orijinali yok. O sahte uydurulmuş kitap. Kur'an'ın da orijinali yok. Sahte uydurulmuş kitap. Şimdi Türkçe konuştuğum için ben anlatacağım size. Çok kolay. Neden? Bu kitapların hepsi uydurulmuş ve bozulmuş. Şimdi bakın, Afganistan'daki Kur'an'da 6666 ayet var.
Türkiye'deki Kur'an'da 6236 ayet. 430 ayeti Afganistan'da eklediler mi? Yoksa Türkiye'de çıkarttılar mı? Bu yüzden ben Diyanet İşleri Başkanlığı'na da sesleniyorum. Lütfen bana cevap verin. Türk milletini yüzyıllardır kandırıyorsunuz. İnsanlıktan çıkartmak için putperestliğe hizmet ediyorsunuz. Cinlere, şeytanlara ve Arap perestliğe. Şimdi bakın, bana yorumlar yazıyorlar bazıları. Bu YouTube videolarımın altında. Bana diyorlar, aa, sen Yahudi dolü. Ya ben mi Yahudi doluyum yoksa siz mi? Bakın Kur'an'da, sizin o kutsal dediğiniz kitapta Bakara suresi ayet 47. Orada ne yazılmış? İsrail oğulları seçilmiş üstün bir ırk. Ya siz ırkçılık yapıyorsunuz. Yahudiler ırkçılığı yapıyorlar. Arap ırkçılığını Türklere dayatıyorsunuz. Artık yeter. Bütün yeryüzündeki 9 dinlerin dönemi bitti. Zaten dünya tarihinde dünya en ünlü kahinlerine, Nostradamus'un kehanetlerine göre, Baba Vanga kehanetlerine göre daha çok çok bilgiler var. Yani ki tek Yaradan'dan elçi gelecek ve bütün peygamberler dönemini kapatacak. İşte ben geldim, kapattım. Şimdi mantığa göre biraz düşünseniz, tek Yaradan'dan 124 bin elçi gelebilir mi? Tek Yaradan 124 bin kere hata yapabilir mi? Hayır. Bu 124 bin gelen peygamberlerin hepsi cinlerden gelmişler. Ve dünyaya, insanlığa zorla cinci putperestliği dayatıyorlar.
Artık cinlerin, cinci putperestliğin dönemi bitti. Dünyada insanlık dönemi başlıyor. Benim görevim bütün dünyadaki düşünen varlıkları insanlaştırmak. Yani Yahudileri, Hristiyanları, Müslümanları, Budistleri, Hindusları ve bütün dinlere mensup olan insanları, insanlar değiller onlar. Cinci putperestleri insanlaştırmak için gelmişim. Ve dünyada tek devleti 9 yılın içinde kuracağım. Şimdi buradan sesleniyorum. Amerikan Başkanına Joe Biden'a, lütfen benim anayasama uysun, Hakikat kitabına. Ve Joe Biden Amerika'nın son başkanıdır. Artık dünyada mutlak yönetim, dünya hakimiyeti benim elimdedir. Ben kimi teklif etsem Amerikan Kongresi'ne, o Amerikan başkanı olabilir. Ben teklif edeceğim. 3 adayı mesela Amerikan Kongresi'ne, Amerika Kongresi 3 adaydan benim teklif ettiğim birini seçecek başkan olarak. İsrail Knesset'ine de ben 3 aday teklif edeceğim İsrail Başbakanı ile. 3 adaydan kimi seçerse İsrail Knesset'i, o İsrail Başbakanı olabilir. Ve Rusya Gosduma, Rusya Duma'ya da ben 3 aday teklif edeceğim. Rusya Duması kimi seçer, o Rusya Başkanı olacak. Türkiye Cumhuriyeti'nin Büyük Millet Meclisi'ne de ben 3 aday teklif edeceğim. Türkiye Büyük Millet Meclisi kimi seçer, o Türkiye Başkanı olacak. İran etmiyorum. Ben İran Cumhuriyeti diyorum. İran Cumhuriyeti'nin Millet Meclisi'ne ben 3 aday teklif edeceğim. Tabii İranlı adayları.
İran milletvekilleri kimi seçer? 3 adaydan o olacak İran Cumhurbaşkanı. Çünkü 3 Mayıs 2021'den itibaren Gök Tengri'den tek yaradandan dünya hakimiyeti bana verilmiş. 8991 yıl süresiyle. Tekrar sesleniyorum Türkiye'yi yönetenlere. İstanbul'da Avrupa yakasında Hüber Köşkü 1985'te benim için yapılmış Hüber Köşkü. Lütfen Türkiye Büyük Millet Meclisi bir karar çıkartsın. O köşkü bana devredin. Benim merkez ofisim olacak dünyayı yönetmek için orada. Ve Almanya'ya, Hamburg şehrine özel bir uçak gönderin benim için. Ben o özel uçak ile Hamburg'dan, Almanya'dan İstanbul'a geleceğim. Ve Hüber Köşk'e yerleşeceğim ve Hüber Köşk'ten hiç çıkmayacağım. Liderleri, cumhurbaşkanları benim yanıma gelecekler. Ben hayatımın sonuna kadar Hüber Köşk'te kalacağım. Hüber Köşk'ten hiç çıkmayacağım. Benim amacım tek silah sesi çıkartmadan, tek damla insan kanı akıtmadan bütün dünyayı birleştirmek ve tek dünya devleti kurmak. Ve bu dünyada hiçbir insan ne evsiz, aç, işsiz hiçbir insan olmayacak bu dünyada. Bu dünyada var olan her şeyi özelleştireceğim. Ama her insanın hakkı, ilk hakkı, insan hakkı evi olması lazım, yemeği, işi. Ve dünyada tek dünya Dövizi altın olacak. Ve insanlara banka kartları verilecek altın değerinde. Maaşları marketlerde her yerde o banka kartları, ne bileyim Türk lirası, Rus rublası, bütün paraları kaldırıyorum yeryüzünden. Ve 9 yılın içinde tek dünya devleti kuracağım. Şimdi Türkiye'ye, Huber Köşk'e geldiğim zaman ilk benim görevim Türkiye'den başlayacağım. Türkiye, Türk dünyasını, Büyük Türk Kaganlığı kuracağım. Sonra bütün dünya devletini. İlk işim Hüber Köşk'te 9 kişiden en önemli Türkiye'deki 9 kişiden Aksakallar Konseyi oluşturacağım. Aksakallar Konseyi başkanın üstünde olan bir kurum olacaklar. O Aksakal Konseyin üstünde de ben olacağım. Ama ben karışmayacağım. Benim zaten anayasa var, vermişim. Hakikat kitabı. Ben kimim? Doğru yolu gösteren bir insanım. Bu yüzden ben ilk Türkiye'den başlıyorum ve hiç zaman kaybetmeden Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne 3 Cumhurbaşkanı olarak 3 adayı teklif ediyorum. Birinci Ekrem İmamoğlu'nu, ikinci Meral Anatürk'ü, üçüncü Mansur Yavaş'ı. Hiç zaman kaybetmeden Türkiye Büyük Millet Meclisi bu 3 adaydan kimi seçer? O Türkiye Cumhuriyeti'nin başkanı olacak. Ve Cumhur İttifakı istifa etmelidir. Yani Tayyip Erdoğan'a da bir şans tanıyorum. Yargılanmayacak, kimse ona dokunmayacak hayatının sonuna kadar. Torunları ile birlikte Marmaris'te bir yerde namaz kılar, yani ki dini hayatını yaşayar. Zaten halife olamadı, mümkün de değil. Çünkü ben bütün dinlerin dönemini kapattım.
Ama Tayyip Erdoğan benim talimatıma uymazsa o zaman 2023'te zaten seçimleri kaybedecek. O zaman Yüce Divan'da yargılanacak. Bu yüzden daha şansı var ama 11 Kasım 2021'de lütfen Beştepe'den Türk milletine Mustafa Kemal Atatürk'ün gizli vasiyetini açıklasın ve istifa etsin. Gitsin, dinlensin. Kimse ona dokunmuyor. Zaten kendisi de yoruldu, Türk milleti de yoruldu. Artık iktidara Türkler geliyorlar. Dünya iktidarı. Yok Tengri'den Türklere verilmiş. Kızıl elma boşuna Türkler dememişler. Kızıl elma. Yani Türkler 5000 yıl oldu. Dünya hakimiyeti yolundadırlar. Yani ki biz bu Yahudiler gibi, Araplar gibi Türkler hiçbir zaman dememişler. Biz üstün bir halkız, üstün bir milletiz. Biz hiç bir Türk lideri dememiş, ben de dememişim. Bizim sadece misyonumuz var. Dünyayı yönetmek. Bu da gök tengriden bize verilen bir misyondur. Artık amacımıza yaklaştık. Bizim dedelerimiz de demiş, ben de diyorum, yurtta barış, dünyada barış var. Bir Türk bütün dünyaya bedeldir. Bunu biliyor musunuz? Kimin hakkında demişler? Benim hakkında. 5000 yıldır Türkler bekliyorlar beni. Yok, Tengri'den gelen dünya büyükelçisini, dünya hükümdarını. Bu yüzden Türkler demişler, bir Türk bütün dünyaya bedeldir. Hoşça kalın. Layık, layık, layıkım, gök tengriye tabiyim. Layık, layık, layıkım, gök tengriye tabiyim. Layık, layık, layıkım, gök tengriye tabiyim.